Başla Yiğit.
Dur.
Ne yaptığını da anlat bir yandan.
Evet arkadaşlar, ben tamir yapıyorum.
Hı.
Böyle.
Öyle yaparken neye dikkat etmeliler? Vidayı takarken.
Vidaya.
Vidayı ne yapacaklar? Ortalayacaklar mı?
Ortalayacaklar.
Başka vida nasıl duracak?
Düz.
Düz duracak değil mi? Tamam. Şimdi bir elinle nereden tutuyorsun?
Buradan.
Bir elinle nereden tutuyorsun?
Buradan.
Tetikten. Şimdi bakalım sık onu, sıkabiliyor musun? Görelim. Bastır üzerine. Tekrar. Bir daha dene.
Olmadı yine yapayım.
Hı. Tekrar. Hı. Ortaladın mı? Vida düz mü? Kontrol ettin mi? Sıkabilirsin o zaman. Bastır üzerine biraz daha. Heh. Bravo, tamam.
Deliniyor az daha şurada.
Evet, o vidayı da attın. Şimdi başka vida atacaksın mı ona?
Hı hı.
Kaç tane vida atıyorsun ona?
Bir.
Toplam kaç tane oluyor, saydın mı?
Hı hı.
Kaç tane?
4.
Heh, tamam. Dördüncüyü de at.
Düz değil.
Hı.
Orta.
Ortala, vidayı dik tut. Bak bakalım vidan dik mi? Tamam. Yap.
Hayır.
Vidan dik değil.
Öyle değil.
Vidan dik tut.
Dur. Durmuyor. Yoksa yapacağım mı?
Hı. Hı. Kaldır. Dik tut. Dik. Hı. Sık onu. Bastır üzerine biraz daha. Tamam. Sıktın mı? Şimdi şu ayakları nasıl takıyoruz Yiğit? Şu büyük ayaklar var ya. O ayakların bir tanesini tak bakalım nasıl duruyor. Olmuş mu? Hı. Hı. Diğer tarafa çevireceksin. Sıkışması için. Hı. Tuttu mu? Tut. Sık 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 sık. Sık. Sık iyice. Hı. Güzel. Oldu mu ayağı? Diğer ayağını da tak. İkinci ayağını da tak. Oradan poşetten çıkar.
Evet. Şu yapayım.
Matkabın ucuyla yırt istersen poşetini. Matkabın ucu... Ha, çıktı mı? Tamam, güzel, harikasın. Tamam, takabilirsin onu da. Dik tut. Dik olması ve düz olması önemli. Hı. Dik değil bak. Ha. Düz olması lazım. Düz. Ha. Evet, sık. Sık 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 sık. Sık. İyice sık. Sık olana kadar sık. Hı. Şimdi bunu diğer iki ayak içinde yaptığımız zaman görev başarıyla tamamlamış olacaksın Yiğit Ustam, değil mi?
Buraları da yap.
Hadi onları da tamamla.